Erstmal muss ich mich entschuldigen für gestern.
Herkese selamlar. Bugün size daha önce önerdiğim bir tane Almanca öğrenme kanalı ile ilgili bilgi vereceğim. Şu gördüğünüz arkadaş ne? Benjamin. Çok güzel bir kanalı var Almanca öğrenmek için. Ondan sonra örneğin şurada B2 kursu var kendisinin. Haftada bir gün, sanırsam bir ya da iki gün akşamları canlı ders verdiği. Bakmanız lazım işte 19'da falan başlıyor akşam. 1,5 sürüyor. 1,5 saat falan sürüyor. Ondan sonra bayağı bir alıştırmalı, işte kelimeli dil bilgisi öğrenebileceğiniz bir kanal. Ondan sonra ve aylık 15 euro. Yani Türkiye'dekiler için özellikle normal kursa da gidebilirsiniz ama böyle bir kursu takip ederseniz öğrenmek için mükemmel bir imkan olacağını sanıyorum. Girip kanalına tabii bakmanız lazım tam olarak ne yapıyor, ne ediyor diye.
Ich war gestern bei meinem Bruder und er guckt auf sein Handy und sagt, melden. Ja, das kostet 15 Euro im Monat. Ich zeige euch kurz, wie das geht. Ihr seht ja hier, ach so, ich schalte mal ein bisschen zur Seite. Ja.
Neyse, kanalı tekrardan şey yaparım. Linkini altına koyarım. Ondan sonra o kanalda videonun altında abone olun haricinde şey üye ol button'ıyla ilgili bir şey. Ondan sonra sanırsam 15 euroya daha iyi bir imkan olacağını sanmıyorum. O yüzden bol şans. Almanca öğrenmeye devam. Görüşmek üzere.
Ihr seht hier, dass hier so ein kleiner Join-Button ist, ja, unter meinen Videos. Wenn ihr